Hükümetten umudunuz nedir? Yani gerçekten de üçlü hükümet gerçek anlamda bir umut olur mu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde? Çünkü Yeniden Doğuş Partisi çok iddialı bir şekilde girdi. Hükümet ortağı şu anda da. Erhan Arıklı'yı, Sayın Erhan Arıklı'yı baktığımız zaman söylemlerini, muhalefetini, güçlü bir muhalefetini de mecliste gördük. Şimdi muhalefet değil de iktidarda olan bir parti durumunda. Ne yapacak, ne edecek tabii ki zaman içerisinde göreceğiz ama sizin beklentiniz nedir? Yani Yeniden Doğuş Partisi'nden özellikle ve diğer partilere baktığımız zaman çünkü farklı bir ses vardı Yeniden Doğuş Partisi'nin.
Şimdi buna hem Hikmet Bey'e de cevap niteliğinde olsun, sorusuna cevap niteliğinde olsun.
Evet, Yeniden Doğuş Partisi
Biz zaten partiye dahil olduğumuzda bu bilgi ve birikimlerimizi mutfakta gerekli erkle kamuoyuna ve bunu projelendirmeye kadar gitme noktasında zaten bir takım kararlar almıştık. Fakat dediğim gibi içeride hatta mesela şöyle bir durumla söz konusu, bu benim canımı yaktığı için ifade etmek isterim. Bir arkadaşımızın, yani yetkili organda olan bir arkadaşımızın ifadesi aynen şu oldu bana. Başkan dedi, sen çok güzel, hoş geldin ama iyi de bir potansiyelin var, iyi de bir çalışman var. Fakat bizde eskiler ve yeniler diye bir kavram vardır dedi. Dolayısıyla sen biraz bekleyeceksin. Şimdi böyle deyince ben üzüldüm ve benden sonra partiye dahil olan bir arkadaşımız oldu. Benden 20 gün sonra partiye dahil oldu ve bu arkadaşımızı bugün itibariyle de görüyorum. Her platformda en önde durabildiğini görebildim. Ona nedense eskiler ve yeniler işlenmedi. Nedeni ise yine burada çıkar durumunun çok ciddi anlamda net bir şekilde önümüze çıktığıdır. Yani yarın seçimlerde, karma oylarda, tercihlerde bu arkadaşımızın da desteğini alıp kendilerini götürme. Ama İsmail Yıldız bir sıkıntı oluşturacak. Çünkü İsmail Yıldız buna müsaade etmeyecek. Birlikte yarıştığında hak ve hakkaniyet noktasında bir takım telkinlerde bulunacağı için bir rahatsızlık uyandıracaktı. Dolayısıyla diğeri onun arkadaşı olduğu için ona işlemedi eskiler ve yeniler. Sevgili Hikmet abime burada teşekkür ediyorum. Partide eski ve yeni kavram olmamalıdır. Dediğim gibi herkes kendi alanında bir takım şeyler yapabilirdi ki özellikle ben çok ciddi anlamda da projelerle sahaya gireceğimi, bir takım çalışmalarla sahada olacağımı bunu Sayın Genel Başkan'a ifade etmiştim ve Sayın Genel Başkan da bunu zaten görüyordu. Özellikle bundan dolayı da bana kendisinin mutfakta bana ihtiyacı olduğunu söylediği için bizler de yanına gittik. Üçlü hükümete gelince şu anda mevcut Hükümetin evet öncelikle yiğidi öldür hakkını yeme, yani Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim edelim. Sayın Arıklı'nın muhalefetteki duruşu takdire şayandı.
Evet.
Yani bir kere bunu net belirtelim.
Aynen.
Ve bundan sonraki hep ifadeleri şu oldu. Denenmemişleri deneyin denildi. Evet, bugün denenmemişler denenmek üzere o koltuklarda şu anda bir takım çalışmaları yapacak ve biz de denenmemişleri de göreceğiz. Bundan sonra ne yapacak? Yani hükümetteyken ne yapacak?
Evet.
Fakat bir cenaze var yerde ve bu cenazeyi kaldırmaya talip oldu bu hükümet. Yani YDP ve DP.
Evet.
Yani cenaze sahibi de UBP. <laughs> Yani ortak aradı kendine bu cenazeyi kaldırmak için. Cenazeyi gören diğer partiler kaldırılamaz. Bunun defin işlemi sıkıntılı, bunun yıkanması sıkıntılı, bunun telkini de okunmaz dedi. Yani biliyorsun hayır hasenatı da yapılmaz. Dolayısıyla burada kendilerine bir kurban aradılar. Defin işlemini daha rahat yapabilmek için, bu cenazeyi kaldırmak için.
Ama bir yandan da mecbur değil miydi? Yani hükümetsiz dedik ya, hükümetsiz.
Elbette hükümet kalması gerekirdi.
Çünkü şöyle bir baktığımız zaman aslında ilk Ulusal Birlik Partisi'ne hükümet kurma görevi verildiğinde ben aslında murad ettiğim neydi? UBP, CTP biraz ters gelebilir ama sonuçta halk ne dedi?
Olabilirdi. Daha güçlü olurdu.
Sana birinciliği verdi, sen ikinci oldun.
Daha güçlü olurdu.
İşte yani
Daha güçlü olurdun. Yani çoğunluk bir sayıyla icraat yapma noktasına gidebilirdin.
evet.
Bugün siz azınlık hükümetten bahsediyoruz. Yani çok da herhangi bir atışmada ben çekiliyorum nazına yatan bir tanesi hükümeti bozacak yani.
Bir de o tarafı var.
Bir de o taraf var. Yani bu gerçekleri de görmemiz lazım. Perdenin arka kısmında hepsini mutlu etmek zorunda bunların.
Herkesi mutlu etmek zorundalar.
Yani herkes birbirinin sırtını sıvazlayacak. Bu bir gerçek.
Anladım.
Aman bana dokunmasın, benden bozulmasın, ondan bozulsun. Dolayısıyla bu kavgayı verecekler içeride. Ha yanan kime, yine kim olacak? Ben de siz olacağız. Yani vatandaş bu noktada yine ceremesini çekecek. Tıpkı pandemiden bugüne kadar bize çektirildiği gibi.
Evet.
Ama günün sonunda çok güzel işlediklerini söylediler. O da onların söylemi. Biz halkın gördüğü doğrulara göre hareket ediyoruz. Onların söylediğini bugün burada aktarıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bir cenazeye talip olmak, bu cenazeyi kaldırabilirlerse büyük bir başarı. Ha burada ne olur? İki parti, yani iki küçük partinin buna el atması, evet, kamuoyu nezdinde güzel bir şeydi. Ama burada da şu soru var. Yani yine dönüp dolaşıyoruz samimiyete. Mecbur muydu bu hükümeti kurmaya? İyi de biz 18 Ekim'den sonra, yani hükümet kurma görev yetkisi Sayın Saner'e verildiğinde, Sayın Başbakan'a verildiğinde yine aynı kişilerle gezildi. Neden o bir hafta 10 gün içinde kurulmadı da 2 ay döndü, dolaştı, döndü, dolaştı, bütün formüller denenmek istendi ve buna değindi. Madem bu istiyorsa, madem ortada bir cenaze.
Hatta DP'nin bir milletvekilinin bir söylemi de vardı. Ağır bir sözleri vardı.
Bugün niye ikna oldu?
Yani 1,5 ay sonra niye ikna oldu bu arkadaşımız?
İşte yani siyasette de işte bizim böyle yani çok büyük söz konuşurlar. Sonunda o sözü de yerler.
<laughs> Yani onun büyük konuşması, YDP'den mevcut bir milletvekili arkadaşımızın o vekile karşı büyük konuşması, yani biri birini hayalet milletvekili dedi, biri birini ben tanımıyorum dedi, kurdurmam dedi. Yani o kadar çirkin bir durum söz konusuydu ki günün sonunda, 2 ayın sonunda bir şekilde bir hükümet kurdular.
Kuruldu.
Evet, vatandaşın buna ihtiyacı vardı.
Evet.
Yani bizler ülke olarak buna ihtiyacımız vardı. Çünkü arafta kalmış, sağa sola yalpalanan bir şeye dönüştük.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bu önemliydi, elzemdi. Ama ümit ediyorum bu iki siyasi parti de bunların ceremesinde yanmaz. Yani o kadar, yani bunlar şu anda Sırat köprüsü üzerindeler.
Evet.
Yani vallahi en ufak bir hamle onları uçuruma atar, bir daha belki de çıkarmaz.
Yapılacak olanlar seçimlere kadar etki edecek.
Öyle bir şekilde gitmeleri lazım ki. Dolayısıyla bizim burada onlara hani nasıl ki Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Sayın Arıklı hep muhalefette ben yön vermek istedim dese de, biz de inşallah kurulacak olan bir siyasi ve çiçeği burnunda bir siyasi parti olarak da onlara destek amaçlı lütfen içeride kavgayı bırakın, kendi içinizde çatışmayı bırakın. DP, YDP bu noktada içinizde bir takım makam ve mevkiler uğruna birbirlerinizi incitmeyin. Çünkü öyle bir şeydesiniz ki en ufak bir yanlışınız belki de bir sonraki seçimde sizleri meclise dahi taşımayabilir. Bu yüzden de çok uyanık ve bunun yanında da icraat yapabilecek bir çalışmanın içerisine girmenizi isterim. Ancak şunu da ekleyeyim. Hiçbir siyasal parti de dönüp bize demesin. Yani yarın yapılacak olumsuz herhangi bir şeyde icraatı görmediğimizde de efendim 10 aylık sürede biz ne yapabilirdik ki, 8 ay içerisinde bize ne verilebilirdi ki denilmesin. İstenildiğinde çok şey yapılır. Her şeyi bir tarafa itersiniz. Başlarsınız bu milletin menfaatlerini düşünmeye ve radikal kararlar alırsınız. Kamuoyu da millet de sizi alkışlar. Alkışladığı gibi 10 ay sonra da sizi iktidara taşır. Daha iyi hizmet istemek.